Kıymetli misafirlerimiz, bu bölümde okuyacağımız eser, Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından okuyucuyla buluşturulan Ebû Mansur el-Maturidi'ye ait olan Kitabü't-Tevhîd isimli eser. Metin tahkik ve tercümesi merhum Bekir Topaloğlu'na ait olan eserin adı ve müellifine nispeti konusunda herhangi bir tereddüt bulunmamaktadır. Kitab-ı Tevhid'de başlıklar halinde bir bölümleme yoktur. Sadece 37. sayfadan başlayıp kitabın sonuna kadar devam eden 35 kadar mesele başlığı bulunmakta ve bunlar genelde önemli konuların baş tarafında yer almaktadır. Eserin muhtevasını bir mukaddimeden sonra 5 bölüm halinde incelemek mümkündür. Dini konuları nakle ve akla dayanan deliller çerçevesinde tespit edip öğrenmenin gereği vurgulandıktan sonra, mukaddime durumundaki bahiste beşeri ihtiyaçlar için gerekli olan ve değer hükmü taşıyan bilgilerin elde edilme yolları üzerinde durulmuştur. Eserin birinci bölümü ilahiyat konularını içermekte olup, burada alemin yaratılmışlığı, Allah'ın varlığı, birliği, sıfatları, fiilleri, özel olarak kelam sıfatı ve rü'yetullah konuları işlenmiştir. Bölümün bundan sonraki bahislerinde tevhid ilkesini zedeleyen ve ona karşı çıkan görüş ve ekollerin eleştirisi yapılmakta, özellikle dualistlerin reddine önem verilmektedir. Nübüvvet konularına ayrılan ikinci bölümde nübüvvetin akaid içindeki yeri, insanlığın dünya ve ahiret saadeti için nübüvvete olan ihtiyacı, Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvetinin ispatı, nübüvvet karşıtı telakkilerin reddi ve Hristiyanların Hz. İsa'nın uluhiyeti hakkındaki görüşlerinin tenkidine yer verilmiştir. Eserin üçüncü bölümü kaza ve kadere ayrılmıştır. İsabetli söz ve isabetli davranış demek olan hikmetle bunun aksini ifade eden sefeh kavramlarını, dolayısıyla adalet ve zulüm terimlerini hareket noktası kabul eden Matüridî, kitabının bu bölümünde kader probleminin çeşitli yönlerini ele alıp akli ve nakli delillerle işlemeye çalışır ve bu arada başta Kâbi olmak üzere Mutezile'yi, ayrıca Cebriye'yi eleştirir.
Klasik kelam kitaplarında genelde ahiret bahisleri içinde ele alınan büyük günah meselesiyle iman ve İslam veya esma ve ahkam başlıkları altında eserlerin sonlarında yer verilen konular Kitab-ı Tevhid'in 4. ve 5. bölümlerini teşkil eder. İmam Matüridî Hazretlerinin özellikle büyük günah işleyen müminin psikolojisini tahlil edip, onun gönül hayatının derinliklerinde yer tutmuş bulunan Allah, peygamber ve Müslüman toplum sevgisini tespit etmekteki mahareti, ayrıca insana değer vermeyen, suçlayıcı telakkiler karşısında inanmış insanı savunup yücelten istidlalleri dikkat çekicidir. Kitab-ı Tevhîd, naklin yanında akla da önem veren kelam akımının ve kelam telif türünün alanıyla ilgili temel konulara yer veren ilk eserdir. Kıymetli kitap dostları, kısacık da olsa tanıtımını yaptığımız bu muhallet eseri sizlere tavsiye ediyoruz. Bir başka bölümde bir başka seçkin eserle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.